Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ne yapacağız? Kesinlikle Roblox arkadaşlar, Roblox. Birçok kişi merak ettiği Roblox'a nasıl girilir onu göstereceğim. İlk önce arkadaşlar bu Google'ımıza giriyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Google'ımıza girelim. Evet. Şimdi bekleyin arkadaşlar. İlk önce bir açılsın. Hadi. Hadi arkadaşlar. Şu bir gelsin. Ben hemen durdurayım isterseniz diyeceğim. Yükleniyor diyeceğim. Aa, yüklendi arkadaşlar. Sorun falan olduysa ondan dedim. Şimdi arkadaşlar buraya Roblox yazacağız. Şuraya yine yüklenmesini bekleyeceğiz. Bekleyin 2 dakika hadi. Ben 2 dakikaya geliyorum arkadaşlar. Bir dakika. Evet arkadaşlar, döndüm. Şimdi arkadaşlar burada olan roblox.com'a giriyoruz arkadaşlar. Ona gireceğiz. Bak basalım. Bir dakika ya. Heh, tamam. Böyle şeyler falan çıkacak arkadaşlar. Hadi. Ya bilmem, ben bunu şey videosunu çekmeyeceğim arkadaşlar. Roblox'un videosunu çekmeyi düşünmüyorum arkadaşlar. Daha Counter Wolf Team gibi şeylerin videosunu çekeceğim arkadaşlar. Bu Roblox'u severek oynuyorum da arkadaşlar ama yüklemeyeceğim, oynamayacağım arkadaşlar. Ondan dolayı bir dakika, ben hemen hemen açılsın geleceğim. Evet arkadaşlar, geri döndüm şimdilik. Şimdilik bakın. Şimdi ben giriş yaptım. O yüzden çıktım geldim. Bakın arkadaşlar, istediğiniz bir tane oyun seçin. Tamam mı? Ondan sonra şuna girelim bir. Bir dakika. Hadi ya. İnternet de bayağı yavaş. O yüzden şey yapıyorum. Durdurmak zorunda kalıyorum arkadaşlar. Ondan dolayı, yoksa durdurmam da. Heh. Geliyor arkadaşlar. Bir dakika. Ben şu bilgisayarı bir yenileyim de. Bir dakika. Bayağı bir yenilmem lazım. Şunun içindeki şeyleri falan sileceğim arkadaşlar. Onları falan silmeyi falan düşünüyorum. Hemen şuraya. Evet arkadaşlar, geldim geri. Şimdi şuradaki arkadaşlar play butonuna basacağız arkadaşlar. Buradaki play butonuna basacağız. Tamam. Bastık diyelim. Hadi bastık. Hadi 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 hadi. Hadi.
Ya. Bu ne ya? Ya ben böyle yüklediğim şeyler istemiyorum. Direkt ha. Şimdi arkadaşlar bunu bekleyeceğiz. Bir dakika. Bakın arkadaşlar. Burada gördüğünüz Download and Install Roblox'a basacağız arkadaşlar. Tamam mı? Bastım ben. Bastım. Ondan sonra arkadaşlar burada gördüklerini uygulayacağız. Arkadaşlar tam sol köşede. Aha bakın şurada tam sol köşede indiriliyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Benimki bekletiyor ama böyle hızlı indiriyor ama bekletiyor arkadaşlar. Bekleyin, bekleyin. Şimdi bekle kas. Ben yüklendiğinde şey yap geleceğim diyecektim de arkadaşlar. Gel, yüklendi zaten. Şimdi şuna basalım. Şöyle hemen şunu aşağı çekelim arkadaşlar. Hem hepsini kalemle göstereceğim arkadaşlar. Şuraya çalıştır butonuna basıyoruz arkadaşlar. Bastık. Basalım. Bunu yüklemesini bekleyeceğiz arkadaşlar. Yüklendiğinde ben hemen ben yüklediğimde geleceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yüklendi gördüğünüz gibi şuradaki ok butonuna tıklıyoruz arkadaşlar ve yüklenmiş oluyor. Ama Roblox yüklenirken bu program geldi. Şuradaki program geldi. Bir dakika. Şuradaki Roblox Studio programı geldi. O ne işe yarıyor? Arkadaşlar bu açık olduğunda, bu açık olmadan oyuna girmeyin. Oyunuz kasar. Zaten girmez de. Girmez arkadaşlar. Bu açıkken girin arkadaşlar. İlk bunu da bu Roblox Studio'ya da yüklememiz lazım. Hemen yükleyelim. Bir dakika. Bekleyin arkadaşlar. Ben videoyu durdurup tamamlandığında geri döneceğim. Evet arkadaşlar, yüklendi geldim. Şimdi konunun açılmasını bekliyorum arkadaşlar. Aha, açılıyor. Karşınızda böyle siyah değil, böyle bir şey çıkacak arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bunu bekleyelim az. Hadi. Şu açılıyor arkadaşlar. Roblox Studio arkadaşlar. Player zaten, Roblox Player zaten bir şey yaradığı gibi bir şey yok ama yine de siz onu silmeyin. Ne olur olmaz arkadaşlar. Şu açılsın hemen, hadi. Hadi ya. Heh. Arkadaşlar burada hiçbir şey yapmanıza gerek yok aslında. Hiçbir şey. Hiçbir şey ellemeyin zaten. Bekleyin arkadaşlar. Şuradan sign up yapayım. Login, hatta login. Login. Bir dakika.
Ben videoyu durdurayım. Hesabımı falan gireceğim arkadaşlar. O yüzden arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar. Geleceğim hemen. Hemen. Evet arkadaşlar, girdim ben buraya. Girdim arkadaşlar ben buraya. Ama bakın, buradan oyuna giremezsiniz. Hiçbir şekilde girilmiyor zaten. Ki ben girmeyi denedim arkadaşlar. Direkt Roblox'un kendi sayfasından gireceğiz arkadaşlar. Nasıl mı? Ay, ben hani burayı Roblox açtık ya arkadaşlar. Oradan gireceğiz arkadaşlar. Bir dakika. Heh. Buradan çarpıya tıklayalım arkadaşlar. Şuradaki zaten play'a basın. Direkt girer arkadaşlar. Bakın, hatta bakın şöyle olacak. Bir dakika. Bir dakika ya, Allah Allah. Reklam çıkıp duruyor ya. Gıcık oldum reklamına. Anam. Hı. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Roblox is now loading gerçi. Evet arkadaşlar. Burada böyle bir şey çıktı. Burada Roblox açılsın mı? Tamam. Buraya basmanıza gerek yok arkadaşlar zaten. Arkadaşlar buradaki Roblox adlı uygulamayı aça basın. Açar arkadaşlar. Ben şimdi bak basacağım, açacak arkadaşlar. Şimdi hadi bakın arkadaşlar, şundan da şey yapalım. Bekleyin arkadaşlar. Bunu böyle yüklemesini bekleyeceğiz arkadaşlar. Bu böyle yüklenecek. Connect to Roblox. Ben sizin gözünüzün önünde şey yapacağım. Video çok uzun olmasına rağmen arkadaşlar şu an 7 dakika 23 saniye falan oldu arkadaşlar. O yüzden şey yaptım arkadaşlar. Durdurup verdim. Yoksa 15 dakikaya falan yakın olurdu arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ben şu videoyu durdurup bir geleyim. Çünkü bunu yüklenecek hali yok. 15 dakikaya falan yüklenebilir ama ben hani silip geri yükleyelim ben bunu. Şimdi geri yüklüyorum arkadaşlar. O yüzden arkadaşlar ben şunu bir videoyu bir durdurayım. Geliyorum arkadaşlar hemen. Evet arkadaşlar geldim. İşte arkadaşlar gördüğünüz gibi geliyor arkadaşlar. Ben oyunu sadece burasına kadar gösterdim arkadaşlar. Çünkü bu Roblox bayağı bilgisayar kastırıyor. Ben şey yapacağım. Bunu düzeltmeye çalışacağım arkadaşlar. Ama siz de bilgisayarınız eğer kasmıyorsa arkadaşlar bunu iyi rahatlıkla oynayabilirsiniz. Giriyor arkadaşlar. Ben size sadece oynamayacağım arkadaşlar. Direkt öyle nasıl falan olduğunu göstereceğim arkadaşlar. Başka hiçbir şey yapmayacağım. Zaten girmem de arkadaşlar ben bu oyuna bir daha oynarım belki de. Ama şu kasma sorunu düzeldikten sonra ciddiyim, bunu videolarını çekmeye başlayacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi açılıyordu dik diyor arkadaşlar. Bu böyle devam ediyor arkadaşlar. Hani veriler falan yükleniyor ama şey o kadar da şey gigabyte almıyor arkadaşlar. Megabyte'dan gidiyor, megabyte'dan gidiyor arkadaşlar. Yüklendi gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bir dakika hemen gelirse eğer bir şey yapacağım.
Bakın. Şimdiki kapıların önünde eğer adamların ismi yazmıyorsa arkadaşlar, oraya girip şey yapabilirsiniz arkadaşlar. Neydi? Orası sizin olur arkadaşlar. Eğer oraya girerseniz. Bir dakika, hatta şöyle göstereyim. Oyun yüklenirse arkadaşlar. Hemen şuradan şöyle. Bir dakika. Bakın arkadaşlar, dediğim gibi <laughs> kasıyor. Hadi hemen şuradan şöyle. Oha, kolum bacağım yok. <laughs> Tek kolum, tek kafam, bir de sırt çantam var. Başka bir şeyim yok. Buna bekleyin arkadaşlar. Hemen şuraya bir gidelim. Hadi. Ha, arkadan da şey para sesleri geliyor. Bu para sesleri neden geliyorsa. Hadi gir ya. Adamın 12.791 parası var. Demek ki oyunun en zengini o. <laughs> Kafama bak ya. Hadi ya. Aa, bacak da çıktı. Vallahi bacak da çıktı. Tek bacakla ilerliyor.